Yani bizim arkadaşlar sokakta dağıtılırken alıp getirmişler yani. Bizim özel olarak seçtiğimiz bir şey değil. İncil. <clears throat> Yeni Yaşam Yayınları diye iki bin iki yılında basılmış. Şimdi Yuhanna'da on altıncı bölüm yedinci artık ne diyeceğiz, ayet mi diyeceğiz, söz, pasaj mı diyeceğiz, ne diyeceksek yedinci yazı, yedinci cümle diyelim, cümle en sağlamı o. Bakın buradan okuyorum. Size gerçeği söylüyorum. Benim gidişim sizin yararınız, yararınızadır. Gitmezsem yardımcı size gelmez. Burada yardımcı diyor paraklit. Paraklit, paraklit. Yani bu Ahmet manasına da gelen bir kelime. Yunanca'da. Gitmezsem yardımcı size gelmez. Tesellici de deniyor. Yani tercüme, bu tercüme edildiği için burada öyle diyor. Ama gidersem onu size gönderirim. O gelince günah, doğruluk ve gelecek yargı konusunda dünyayı suçlu olduğuna ikna edecektir. Günah konusunda çünkü bana iman etmezler. Şimdi İsa Aleyhisselam'a bugün Hristiyanlar inandıklarını söylüyor. Bu İsa Aleyhisselam'ın inandığı, istediği bir inanç mı? İsa Aleyhisselam'a Müslümanlardan başka inanan hiç kimse yoktur bugün yeryüzünde. Yani gerçek Hristiyan biziz. Evet. Hayır, Allah'ın istediği gibi biz inanıyoruz. Allah'ın istediği, yani İsevi diyelim, tamam fark etmez. Allah'ın istediği gibi biz inanıyoruz. Evet, gerçek biziz yani. Yahudilik inancının gerçeği bizde. Çünkü biz inanmak mecburiyetindeyiz. Biz İsa Aleyhisselam'a inanmazsak ne olur? Kafir oluruz. İncil'e inanmazsak kafir oluruz. Musa Aleyhisselam'a inanmazsak kafir oluruz. Tevrat'a inanmazsak kafir oluruz. E tamam biz olacağız da onlar bizim peygamberimize inandık, inanmadıkları zaman olmayacaklar. E kusura bakmasın. Öyle şey yok. Onlar da bizim peygamberimize inanmak zorundalar. Zaten İncil'de de Tevrat'ta da onu gösteriyor. İşte İncil'de gösteriyorum, okuyorum size.
Babaya gidiyorum, artık beni görmeyeceksiniz. Artık beni görmeyeceksiniz diyor. Bunları İsa'ya tekrar getiriyorlar. Yargı konusunda çünkü bu dünyanın egemeni yargılanmış bulunuyor. Şeyde bir arkadaşımız Amerika'da hastanede kalmıştı. Orada hasta hastanede olduğu için bir işlem, e, e, tedavi görmüştü. Oradaki hastalarla da tabii sohbet fırsatı buluyorlar. Diyor ki çok dindar bir karı koca vardı, onlarla tartışıyorum. İncil'de Muhammed'den bahseden pasaj, pasajlar vardır demiş. Hayır olmaz öyle şey. Açmış burayı. Şimdi o yerine Muhammed kelimesini koydu oku demiş. Okumam demiş. Okumam demiş. <laughs> Şimdi geçen de de bizim o şeyde Martin de böyle bayağı şey etti. Gerçi onu biz o kadar sıkıştırmadık yani. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın bir de şeyi vardır. Ahirette Hristiyanlara söyleyeceği bir söz vardır. Maide suresi, Maide suresinin sonunu bir açarsanız. İncil'in kaçıncı sayfa mı? Yok şey ya Yuhanna on altıncı bab. Yuhanna'nın mı? Tamam. Ha, İsa dua ediyor diye var. on yedinci babda mı?
on beşe on iki.
Ha, on beşi on iki. Benim buyruğum şudur, sizi sevdiğim gibi birbirinizi sevin. Burada öyle. Belki zihinde yanlış kalmış olabilir. Yani Yuhanna değil de baş, başka bir bölüm olabilir. Neyse. Şimdi burada Maide suresinin evet yüz yirmi sekizinci sayfa. Bakın burada şöyle bir ayet var. Aa, vakit doluyormuş ya. Fazla uzattım biraz. Şimdi Allahü Teala diyor ki burada yüz on altıncı ayette ve iz kâlallahu ya İsa ibne Meryem e ente kulte linnâsi ittehidûni ve ummi ilâheyni min dûnillâh. Ey Meryem oğlu İsa, sen mi dedin ki insanlara beni ve anamı Allah'la sizin aranızda Tanrı koyarak, yani ilah edinin. İşte bakın ilah. Tanrı yani, o Tanrı diyorlar ya. İşte öyle. İlah edinin sen mi dedin?
Evet. Gâle subhâneke mâ yekûnu lî en ekûle mâ leyse lî bihakk. Dedi ki ya Rabbi senin böyle şeyle ne alakan olur? Benim bunu söylemeye ne hakkım var? Eğer dediysem sen bunu gayet iyi biliyorsun. Sen bende olanı bilirsin ama ben sende olanı bilmem. Şimdi bak burada bu, bu anlamda şey var. Matta İncil'inin yedinci bölümünde yirmi birinci cümle. Bana Ya Rab, Ya Rab diye seslenen herkes, Rab diyorlar ya İsa Aleyhisselam. Bana Ya Rab, Ya Rab diye seslenen herkes göklerin egemenliğine giremeyecek. Ancak göklerdeki babamın isteğini yerine getiren girecektir. Yani Allah'ın emrine uyan girecektir. Şimdi bu kelimelerin birçoğunu değiştirmişler ya, artık onlara da sabredeceksiniz. Başka çaresi yok. O gün birçokları bana diyecek ki, yani ahirette, Ya Rab, Ya Rab, biz senin adınla peygamberlik etmedik mi? Mesela Paulus ben İsa'nın peygamberiyim diye çıkmıştır. Senin adınla cinler kovmadık mı? Senin adınla birçok mucize yapmadık mı? O zaman ben de onlara açıkça sizi hiç tanımadım. Uzak durun benden. Ey kötülük yapanlar diyeceğim. Benziyor mu şimdi? Evet. Ya o, o kelimelere tahammül edeceksiniz artık. Neyse şimdi vakit doluyormuş. Şimdi burada da şey yaptım. Vapura yetişemeyen arkadaşlarımız var. Şimdi burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin, yani Tevrat'ta, burada derken Tevrat'ı kastediyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'ye geleceğine dair ifadeler var. Çok ilginç. İngilizcesinde Bekke kelimesi geçiyor. Bekke. Bu Bekke size neyi hatırlatıyor? Kur'an-ı Kerim'de de aynı kelime geçiyor Mekke ile ilgili olarak. Kur'an'da Bekke diyor. İncil'de de şey İngiliz, İncil'in İngilizcesinde bugün bu konuda araştırma yapan arkadaşım söyledi. Bu, bu, bu konuyla ilgili ifadeleri bul getir dedim de. Dedi ki İngilizcesinde gördüm Bekke diye yazıyor. Ve B büyük harf diyor. Bu bir isim, özel isim. Bekke. İşte İsa şey İsmail Aleyhisselam'ın Hacer validemizin orada olduğunu yazan şurada açık ifadeler var. Ondan sonra Medine'de Sel Dağı var ki şeyin Hendek Savaşı'nın yapıldığı dağ, hani gidenler yedi mescitler, onun arkasındaki dağın adı.
O yazılı. Yani Mekke ve Medine'de Peygamber Efendimiz'in şey yapacağı, çok sayıda kişinin ona tabi olacağı yazılı. İsmail Aleyhisselam'ın soyundan büyük bir güruhun geleceği, büyük bir neslin geleceği belirtiliyor. Ondan sonra bütün bunlar hep yazılı. Ve Musa Aleyhisselam diyor ki Allah benim gibi birisini gönderecektir. Tıpkı İsa Aleyhisselam'ın buradaki ifadelerine benzer ifadeler Musa Aleyhisselam ağzından da var. Şimdi bugünkü Yahudilere gidin. Çünkü İsa Aleyhisselam gelmiş, babasız gelmiştir. Musa Aleyhisselam gibi analı babalı olan sadece Muhammed Aleyhisselam gelmiştir. Yani benim gibi diyor. Şimdi bugünkü Yahudiler derler ki gecikti ama gene bekliyoruz derler. Bu gelecek peygamberi. Daha çok beklerler.